En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 22 Mart 2024 Cuma. Hem bugünün hem de bu haftanın Camia'da gündemiyle karşınızdayız. Tabii önemli gelişmeler bizi bekliyor. Haber başlıklarına şöylece her zaman olduğu gibi kısaca bakalım. Almanya'da ekonomiyle ilgili, ekonominin başındaki isimden önemli bir itiraf geldi. Hem sağlık giderleriyle ilgili hem de emeklilerle ilgili gerçekten emeklilerin geleceğini de ilgilendiren önemli açıklamalar yaptı. Detayları birazdan sizlerle paylaşmış olacağız. Yine Almanya'da endişelendiren bir gelişme. Verem vakalarında büyük artış olduğu açıklandı. Bunun detayları da haber bültenimizde. Öte yandan Nisan ayında her yıl olduğu gibi bu yılda Almanya'da birçok değişiklik yürürlüğe girecek. Neler değişecek? Hem vatandaşların cebini ilgilendiren gelişmeler var, hem de çifte vatandaşlıkla ilgili Nisan ayında önemli bir gelişme bekleniyor. Diğer bir önemli gelişme ise Türk Hava Yolları'nın yan kuruluşu AJet ile ilgili. Malum AJet yeni kuruldu ve 31 Mart itibariyle uçuşlara başlayacak. AJet'ten Avrupa'daki Türkleri de yakından ilgilendiren bir kampanya duyurusu var. Onu da haber bültenimizde anlatmış olacağız. Diğer bir gelişme ise bugün Almanya'da gündemde olan bir dolandırıcılık vakasını ekranlara getireceğiz. Türkiye kökenli bir kadın 8 milyondan fazla bir parayla kayıplara karışmıştı. Bu konu nihayet sonuca erdi. Bu söz konusu kadın teslim oldu. Tabii detaylar haber bültenimizde olacak. Yine öte yandan Almanya'da camilerde toplu iftarlar devam ediyor. Bununla ilgili de haberimiz var. Tüm bu başlıklarını saydığımız haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da ekonomik gidişatla ilgili ekonominin başındaki isimden itiraf niteliğinde bir açıklama geldi. Maliye Bakanı Lindner acil ekonomik büyüme gündemine ihtiyaç olduğunu söyledi. Bakan, devletin emeklilik ve sağlık sistemini mevcut haliyle uzun vadede finanse edemeyeceğini duyurdu.
Almanya'da Maliye Bakanı Christian Lindner, acil ekonomik büyüme gündemine ihtiyaç olduğunu belirterek, emeklilik sisteminin uzun vadede büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalabileceğini söyledi.
Bedrohungen für unsere wirtschaftliche Entwicklung.
Lindner, kamu maliyesinin sürdürülebilirliğine ilişkin 6. raporu Bakanlar Kurulu'na sundu.
Erstens die Bundesregierung sich
Lindner, emeklilik, sağlık ve bakım sigortasının şu andaki yapısının mevcut haliyle uzun vadede finanse edilemeyeceğini söyledi. Bakan ülkesinde giderek yaşlanan nüfusa vurgu yaptı ve bu durumun yapısal reformlar gerektirdiğini belirtti.
İş gücü piyasasındaki mevcut potansiyelin harekete geçirilmesi gerektiğine işaret eden Lindner, yurt dışından ek kalifiye işçi temini gerekiyor dedi. Almanya için acilen yeni bir ekonomik büyüme gündemine ihtiyaç olduğunu da aktaran Lindner, geleceğe dönük refah devletinin temeli güçlü ekonomidir dedi ve az bürokrasiyle rekabetçi vergi sistemine vurgu yaptı.
Evet, bakanın açıklamaları çok net. Tabii emeklilik sisteminin mevcut haliyle finanse edilemeyeceği belirtiliyor. Zaten emeklilerin şikayetleri Almanya'da ortada. Şu anki Almanya'daki sistem Avrupa'daki birçok ülkenin gerisinde maalesef. Bu haliyle bile finanse edilemeyecek bir sistemden bahsediyor bakan. Gerçekten hükümet de ekonominin dümenindeki bir isim olarak yaptığı bu itiraf çok önemliydi. Onu da sizlerle paylaşmış olduk. Geçelim Almanya'da endişelendiren bir gelişmeye. Dünya genelinde en ölümcül enfeksiyon hastalığı olan verem vakalarının Almanya'da endişe verici bir şekilde arttığı açıklandı. Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre geçen yıl ülkede 4480 yeni vaka tespit edildi. Bu rakam önceki yıllara göre ciddi bir artışı temsil ediyor.
Tuberculosis remains one first to reach 90% of people with TB. Together, we can end TB.
Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre her yıl 1,3 milyon kişi verem hastalığına bağlı olarak hayatını kaybediyor. Bu ölümcül enfeksiyon hastalığı dünya genelinde yaygın bir endişe kaynağı haline gelirken Almanya'da son yıllarda artan vakalar uzmanları tedirgin ediyor. Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre geçen yıl Almanya'da 4480 yeni vaka tespit edildi. Bu rakam önceki yıllara göre ciddi bir artışı temsil ediyor. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre ülkedeki tanı alan insanların 3'te 2'sinin Almanya dışında doğduğu belirtiliyor. Verem, bakteri içeren aerosoller aracılığıyla solunum yoluyla bulaşıyor ve ilaçlarla tedavi edilebiliyor. Ancak özellikle bulaşıcı akciğer veremine sahip olan kişilerle, yakın ve uzun süreli teması olanlarla, önceden yetersiz tedavi edilmiş bir verem enfeksiyonu geçirmiş olanların risk altında olduğu belirtiliyor.
This is vulnerable. This is why world leaders are coming together for the UN General Assembly.
Verem enfeksiyonunun belirtileri arasında uzun süreli öksürük, kanlı öksürük, göğüs ağrısı ve nefes darlığı yer alıyor. Uzmanlar özellikle bu belirtileri yaşayan kişilerin vakit kaybetmeden sağlık kuruluşlarına başvurması gerektiğini vurguluyor.
Almanya'da her yıl olduğu gibi bu yılda Nisan ayı birçok yeniliği de beraberinde getirecek. Elterngeld sınırı değişiyor, esrar yasalaşıyor, gaz fiyatlarına ise büyük zam yolda. Öte yandan Almanya'da Türklerin en çok merak ettiği konulardan biri olan ve meclisten geçen çifte vatandaşlık hakkının da Nisan ayında gelmesi bekleniyor. Detaylara bakalım.
Almanya Nisan ayına birçok değişiklikle merhaba diyecek. Almanya'da 1 Nisan'dan itibaren doğan bebekler için Elterngeld olarak bilinen ebeveyn parası gelir sınırı değişiyor. Buna göre vergilendirilebilir yıllık 200 bin euroya kadar gelirli ebeveynler ebeveyn parası hakkına sahip olacak. Bu sınırın çocuğunu yalnız büyüten anne veya babalar için de geçerli olması planlanıyor. Nisan ayıyla birlikte esrar yetişkinler için sınırlı bir şekilde serbest hale geliyor. 18 yaşından büyük kişiler için kişisel tüketim noktasında 25 grama kadar esrara sahip olunmasına izin verilecek. Kendi evinde 3 adet kenevir bitkisinin yetiştirilmesi ve kişisel tüketim için 50 gram esrara sahip olunması da yasal hale gelecek. Kamusal alanda esrar içilmesi özellikle okullar ve spor tesislerinde ise yasak olacak. Yeni ayla birlikte gaz fiyatlarındaki katma değer vergisi normale dönecek. Buna göre geçici olarak %7 olan vergi tekrardan %19'a yükseltilecek. Üniversite öğrencileri Nisan ayında aylık 29,40 euro karşılığında indirimli bir Almanya bileti alma hakkına sahip olacak. Almanya'da özellikle Türkiye kökenli göçmenlerin merakla beklediği ve çifte vatandaşlığı mümkün kılan yeni vatandaşlık yasası Federal Meclis'te onaylandı. Bu yasanın da Nisan ayında yürürlüğe girmesi tahmin ediliyor. Yasa, Alman vatandaşlığı alanların eski vatandaşlıklarını bırakma mecburiyetini kaldırarak çoklu vatandaşlığa müsaade ediyor.
Türk Hava Yolları'nın yan kuruluşu AJet 31 Mart itibariyle uçuşlarına başlıyor. Düşük maliyetli uçuşlara yer verecek şirket, yeni yurt dışı uçuşlarıyla seyahat severlere ekonomik fırsatlar sunacağını açıkladı. Şirket piyasaya ise önemli bir kampanyayla giriş yaptı. AJet pazar gecesine kadar bilet alanlara fiyatları 1 euro artı vergilerle satacağını duyurdu. Türk Hava Yolları'nın yan kuruluşu AJet 31 Mart itibariyle uçuşlara başlıyor. Şirket ilk uçuşlara başlamasını ise büyük bir kampanyayla duyurdu. Şirketin duyurduğu kampanya kapsamında biletler vergiler de dahil 1 dolardan satışa sunuluyor. Kampanya 22 Mart 2024 tarihinde başlarken pazar gecesi sona erecek.
Aramızda. Gök
İndirimli biletler 31 Mart 31 Mayıs arasında gerçekleştirilecek uçuşlar için geçerli olacak. AJet'in kampanya kapsamında sunduğu avantajlardan bazıları şu şekilde. Türkiye'den yurt dışına yapılan uçuşlarda vergilerle birlikte bilet fiyatları 1 dolardan başlayacak. Yurt dışından Türkiye'ye dönüşlerde ise vergilerle birlikte bilet fiyatları 1 eurodan başlayacak.
Olduğumuzu ve bu yola neden çıktığımızı
Ancak kampanya kapsamındaki biletlerin sayısı sınırlı olacak.
ile sarıldık işimize.
AJet'in bu kampanyası ile ilgili detaylı bilgilere şirketin web sitesi veya mobil uygulaması üzerinden ulaşabilirsiniz.
Şimdi tabii önemli bir konu. Avrupa'daki Türkleri de yakından ilgilendiriyor. Türkiye Hava Yolları'nın yeni yan markası AJet 31 Mart itibariyle uçuşlara başlıyor. Tabii umuyoruz ki Avrupa'dan Türkiye'ye gidiş ve dönüşlerde bilet fiyatlarının ucuzlamasına vesile olsun bu şirket. Özellikle izin dönemi malum hepimizin en büyük sıkıntısı bilet fiyatlarının pahalı, aşırı pahalanması. Birçok aile bilet fiyatlarının bu pahalı olmasından dolayı karayoluyla Türkiye'ye gitmek zorunda kalıyor. Biz de bununla ilgili tabii dün size bir soru sormuştuk. Seyahatlerle ilgili özellikle ekonomik sıkıntılara değinilen bir haber sonrası gelecekle alakalı ya da yaşadığınız ekonomik sıkıntılar sizin izninizi etkiledi mi diye bir soru yöneltmiştik. Siz de sağ olun birçok yorum paylaştınız bizimle. Mesela şöyle birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir izleyicimiz demiş ki çalışıyorum izne gidemiyorum demiş. 35 senedir de Almanya'da çalıştığını söylemiş. Tabii bunun gibi birçok yorum gelmiş. Bir özlemle ülkemize gidiyoruz. Sorun yok demiş bir izleyicimiz de. Yine aynı şekilde yaşadığı ekonomik sıkıntılardan dolayı ay sonunu bile getiremediğini söyleyen izleyicilerimiz var. Yani sonuç olarak hem ekonomik sıkıntılar hem de biletlerin pahalı olması Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarını yakından etkilediğini görüyoruz. Bugün de tabii sizlerle bir konuyu konuşmak istiyorum. Az önce de paylaştık. Türkiye'ye gidişlerde yeni bir şirket AJet, Türkiye Hava Yolları'nın yan kuruluşu 31 Mart itibariyle uçuşlarına başlıyor. Şunu size özellikle sormak istiyorum. Az önce birkaç yorum paylaştık ancak bu konuyu gündeme getirmemiştik. Avrupa'da yaşayan Türklerin en büyük sorunlarından birinin bilet fiyatları olduğunu biliyoruz. Bu bilet fiyatları sizi nasıl etkiliyor? Gerçekten yorumlarınızı bizimle paylaşın. Özellikle izin sezonu Avrupa'dan Türkiye'ye gidişlerde bilet fiyatları bu izninizi etkiliyor mu? Bilet fiyatlarından dolayı karayoluyla Türkiye'ye gitmek zorunda kaldınız mı? Bu noktadaki fikirlerinizi lütfen bizimle belirtin. Yorumlarınızı, bizimle paylaştığınızın yorumlarınızı yayınlarımızda okumaya çalışıyoruz. İsminizi de yazabilirsiniz. Tabii önemli yorumlar. Avrupa'da yaşayan Türklerin sorunlarını da burada belirtmeye çalışıyoruz. Bu da o sorunlarından birisi. Siz de lütfen bu konudaki varsa istekleriniz, dilekleriniz ya da şikayetleriniz lütfen yorum bölümünde bizimle paylaşın. Geçelim sıradaki haberimize. Almanya uzun süredir bir dolandırıcılık olayını konuşuyor. Almanya'da çalıştığı para nakil şirketinden 8 milyon 200 bin euro çalan Yasemin G isimli kadın kayıplara karışmıştı. Yasemin bu olaydan yaklaşık 3 yıl sonra Türkiye'den Bremen'e dönerek polise teslim oldu. Paraların yerini polise söyleyip söylemediği ise henüz bilinmiyor.
Almanya'da 21 Mayıs 2021'de gerçekleştirilen 8,2 milyon euroluk bir hırsızlıkla gündeme gelen ve o tarihten beri aranan Yasemin G adlı şüpheli Bremen Havalimanı'nda polise teslim oldu. Bremen polisi Türkiye'den Almanya'ya dönen 31 yaşındaki şüphelinin gözaltına alındığını ve tutuklandığını duyurdu. Yasemin G'nin ülkeye dönme niyetinin Alman makamlarına avukatı aracılığıyla iletildiği aktarıldı.
Yasemin G'nin Bremen kentindeki bir para nakliyeti şirketinde çalışırken 8,2 milyon euro ile kaçtığı iddia ediliyordu. Polis Yasemin G'nin para dolu çantaları çaldıktan sonra hastalık iznine ayrıldığını belirtmişti. Kayıp paranın farkına birkaç gün sonra varıldığı ve bu esnada Yasemin G'nin yurt dışına çıktığı bildirilmişti. Yasemin G'nin suç ortağı olduğu gerekçesiyle yargılanan Büşra S., 2022 yılında Bremen'deki mahkeme tarafından 3 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Büşra S'nin özellikle Yasemin
İslam Toplum Milli Görüş Rhein-Neckar bölgesine bağlı olarak hizmetlerini sürdüren Worms Fatih Camii uzun yıllardır sürdürdüğü iftar çadırı geleneğini bu senede devam ettirdi. Bölgede belediye başkanı, milletvekili, belediye meclis üyeleri gibi birçok davetlinin de iştirak ettiği iftar yoğun katılımla gerçekleştirildi.
Almanya'da Ramazan ayında camilerde verilen toplu iftarlar vatandaşları bir araya getiriyor. İslam Toplumu Milli Görüş Rhein-Neckar bölgesine bağlı Worms Fatih Camii'nde verilen iftar yemeğine belediye başkanları, milletvekillerinin yanı sıra aralarında evsizler ve mültecilerin de olduğu çok sayıda vatandaş katıldı. Geleneksel olarak düzenlenen iftar daveti, bu yıl bir yenilik yapılarak çadır yerine caminin yapım aşamasında olan konferans salonunda gerçekleştirildi. Davette konuşan Worms Büyükşehir Belediye Başkanı Adolf Kessel, birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Irkçılığa karşı çıkılması gerektiğine dikkat çekti. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın topluma daha faydalı olabilmesi için gayret gösterdiklerini söyleyen İslam Toplumu Milli Görüş Rhein-Neckar Bölge Başkanı Şerif Aslan da, tüm insanlığa hizmet etmek istiyoruz. Amacımız yaşadığımız ülkeye yük olmak değil, bilakis yük almaktır ifadelerini kullandı. İftarda çocuklar da unutulmadı. Minik katılımcılar için balon, oyuncak ve şeker reyonları oluşturuldu. Worms Fatih Camii Başkanı Uğur Yücel, her gün çeşitli milletlerden 1000'e yakın vatandaşı iftar vaktinde camilerinde ağırladıklarını söyledi.
Herzliches Dank für dieses schöne Fest zum Ramadan.
İftarda SPD Milletvekili Katrin Anklam-Trapp, Osthofen Belediye Başkanı Thomas Goller, Belediye Meclis üyeleri ve Protestan Kilisesi Dekanı da hazır bulundu.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camiahaber.com haber sitemizden de ulaşabilirsiniz. Pazartesi inşallah aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.